Dostlar herkese selamlar. Bugün pointer hakkında hem bilgi vereceğim hem mesafeyi nasıl arttırırız, nasıl balans özelliği kazandırırız cihaza, derinlik kazandırırız. Onun hakkında biraz size yardımcı olmaya çalışacağım. Pointer'ımız arkadaşlar, kutu açılışı yapmak isterdim fakat kutuyu sizden önce tabii ki ben açtım. Sağ olsun bizim Selçuklu dedektör ustamız Mehmet Akbak. Ondan ben bir dedektör rica etmiştim. Pointer'ım yok. Gönderebilir misin abi dedim. Rica ettim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Hem dedim videomuzun konusu bu olsun. Hem de en azından benim işim görülsün. Sağ olsun o da kırmadı. Bana bir pointer hediye etti arkadaşlar. Selçuklu dedektörden Mehmet Akbak abimiz. İsteyen arkadaşlar ekran görüntüsü alıp bu numara üzerinden iletişime geçebilirler kendisinden. Alışveriş konusunda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Eğer alışveriş yaptığınızda da ufak tefek size hediyeleri olacağını umuyorum arkadaşlar. İçinden neler çıkıyor? Arkadaşlar bir adet pointer'ımızı oturtmak için, kullanmak için, yanımıza taşımak için kemere takılan bir aparat. Bir adet aynı şekilde kaybolmasın veya düştüğü zaman sizden uzaklaşmasın diye yamaçta çalışırsınız, yüksek bir yerde çalışırsınız. Sizden bağlantısı kopmasın diye de bir aparatı var. Arkadaşlar GP Pointer piyasada ucuza satılan bir üründür. Ortalama segmentin altındadır. Çok fazla bir şey beklemeyin. Ama ihtiyacı olan arkadaşlarla, özellikle bütçesi olmayan arkadaşlarla gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceği bir üründür. Cihazı test edeceğiz. Neler olup olmadığını test edeceğiz arkadaşlar. Minerale tepkisi var mı onu öğreneceğiz. Ufaktan küçüğe metallerimizi test edeceğiz. Ve en son mesafeyi arttırdıktan sonra neydi ne oldu onu göreceğiz. Hadi şimdi o zaman testimize geçelim. Şimdi arkadaşlar cihazımızı açalım. Ben bilerek kutunun üstüne koydum. Şurayı referans alacağım. Uzunluk için şu bölümü referans alacağım. Siz ona göre kararınızı verirsiniz. Demiştik bizim için mineral önemli bir olaydır arkadaşlar. Minerali aşamayan cihazlar maalesef arazilerde tökezleyebiliyor. Bu cihazın minerale en azından tepkisi yok arkadaşlar. Pilim zayıf. Bunu yapmasının sebebi de tamamen pil kaynaklı arkadaşlar. Yani benden kaynaklı bir sorun. Benim taktığım pilden kaynaklı. Onun dışında herhangi bir mineral ötme olayı yok. Zaten fark ediyorsunuzdur. Kendi kendine parazit de veriyor. Bu tamamen pille alakalı bir durum. <clears throat> Şimdi balans arttırma özelliği neydi arkadaşlar? Şöyle mesafeyi göstereyim size. Yaklaşık 3 santim kadar 1 TL'yi alıyor.
Şöyle bir kuruşumuz var. Odaklayalım hemen. Bir kuruşumuz var. Bir kuruş da 2 santimden falan oluyor. Şöyle 5 kuruşumuz var. Odaklayalım. Şöyle 5 kuruşumuz da 3 santimden yine alıyor arkadaşlar. Yine mineralin arkasından bir de test edelim sizin için. Şöyle minerali koyalım. Gördüğünüz gibi mineral arkasından da gayet rahat görüyor. Özellikle kaya kasalar için güzel, kullanışlı bir ürün. Pointer'ı zaten noktalamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Pointer'dan 30 santim 40 santim beklemek zaten aptallık olur. Pointer'ın amacı noktalama, yani toprakta karışmış olan, toprağa karışmış olan ve gözle göremediğimiz madeni noktalamak için yardımcı olarak kullandığımız bir aparat. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tekrar baştan başlatalım. Cihaza balans özelliği kazandırmak demiştik. Şimdi burada yapmamız gereken şöyle bir şey var. Bakın bir tane metal alın. Şöyle herhangi bir tane ben metal alayım. Şöyle bir ufak vida. Cihaz tepki verene kadar bobine yaklaştırıyorum. Şöyle yapayım ben. Bir saniye. <clears throat> Şöyle. Cihaz tepki verene kadar bobine yaklaştırıyorum. Keşke daha sağlıklı bir pille yapsaymışım. Videonun da içine etmeseymişim. Nereden? Şunu alalım. Sizin görebileceğiniz bir şekilde. Bir kuruş. Tepki verecek yerde arkadaşlar bırakıyoruz. Bakın. Tepki verdi, geri çektim. Tepki verdi, milim geri çektim arkadaşlar. Tepki verdiği yerden sesi kesilene kadar, kesildiği andan itibaren metali bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Normalde şu çizgiden alıyordu 1 TL'yi. Görüyor musunuz? Arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. Yaklaşık 2 katına kadar çıktı mesafe. Şimdi bir balans yaptığım haldekine bakın. Şurada bir kuruş. Bunu biliyorsunuz ikinci çizgiden alıyordu. Şu an bunu da cayır cayır ötüyor arkadaşlar. Şimdi 1 TL ile tekrar yapıyorum. Anlamanız için son kez tekrarlayacağım arkadaşlar. Balans yapıldığı halde, yani metalle desteklenirse eğer aldığı mesafe Bu metali ortadan kaldırırsak aldığı mesafe bu. Yani metal destekli bu kadar, metal desteksiz bu kadar. Bu sizin ne işinize yarar bilmiyorum ama emin olun birçok usta kullanıcılar için 1-2 santimin bile çok fazla önemi vardır. Bunu bu şekilde mesafesini arttırabilirsiniz. Bunu ferrit nüveyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ferrit nüveyle yapacağınız çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. O yüzden ferrit nüveyi bırakın. Bir tane metal alın elinize. Herhangi bir metal olabilir arkadaşlar. Yani pointer'ın öteceği herhangi bir metal. Şöyle bir somun koydum. Bakın öttü, geri çektim. Öttüğü yerin hemen gerisini alıyorum arkadaşlar. Öttüğü yerin hemen gerisini alıyorum. Ötmeyi kestiği yerden itibaren. Kestiği yerden itibaren geriye aldım. İşte mesafe bu. Yani şurada büyük bir çeliğim vardı benim ama onu nereye koydum bilmiyorum. Şu arkaya düşmüş. Bakın. Şu an yaklaşık 5 santimden alıyor 1 TL'mizi. Yine aynı şekilde alıyor. Şuradan balans yaptığımız vidayı <clears throat> atıyorum. Mesafesi bu. Buradayken balanssız haliyle buradan alıyor. Umarım bu video işinize yarar arkadaşlar. Bana inanmayan arkadaşlar denesin, kendi gözleriyle görüp yoruma da yazsın. Bakın bu bilgileri herkes vermez arkadaşlar. Ben herhangi bir kazancım yok. Herhangi bir çıkarım da yok. Tamamen menfaatsiz bir şekilde size bu bilgileri veriyorum. Siz de en azından bir beğeni veya bir yorum yaparak, bir paylaşım yaparak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.